Oğlum kim patlattı lan bu lastiği?
Oldu kanka, niye bağırıyorsun?
Ya kanka hiç sorma ya. Arabanın lastiğini patlatmışlar.
Oğlum, bunun için mi canını sıkıyorsun?
Evet kanka, ne için canım sıkacağım başka?
Kimin yaptığını bulmak istiyor musun?
Ya tabii bulmak istiyorum oğlum. Baksana etrafta kamera bile yok. Bulamıyorum ki.
Kameraya gerek yok oğlum. Sen bana bırak. Büyük ihtimalle bu mahallenin çocukları yapmıştır.
Abi ne oldu burada?
Oğlum yoksa siz mi yaptınız lan?
Ne abi?
Ne ne oğlum? Arabanın lastiği patlamış, görmüyor musun?
Cankut, bir sakin ol. Sen bana bırak. Çocuklar, arabanın lastiğini patlatmışlar. Kimin patlattığını biliyor musunuz?
Ee, bilmiyoruz abi.
Ben de bilmiyorum abi valla.
Emin misiniz çocuklar? Bir daha sormayacağım.
Eminiz abi.
Ümit ne yaptı çocuklar oğlum?
Bir şey yaptım yok oğlum. Lastiğin kimin patlattığını öğrenmek istemiyor musun?
Oğlum istiyorum da oyalayıp durma beni ya.
Harun, şimdi bana doğruları söyle. Bu arabanın lastiğini kim patlattı?
Abi Seyit patlattı. Ne kadar engel olmaya çalışsam da dinlemedi beni.
Aferin Harun. Seyit, doğruları söyle. Sen mi patlattın?
Evet abi, ben patlattım. Çünkü Cankut abi hiç sevmiyorum.
Ne oldu lan bize?
Cankut, artık kimin yaptığını biliyorsun.
Biliyorum Ümit, biliyorum. Senin yaptığını biliyorum ama bu da gelecek benimle. Yürüyün lan, yürüyün.